Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir Talha. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Banana Eats adlı oyuna konuk olacağız beraber. Banana Eats oynayacağız. Bu oyunda muzdan <laughs> kaçacağız. Muzdan kaçacağız. Numacher'den, Numacher'in benzerinden kaçacağız neredeyse arkadaşlar. Hatta aynısı. Sadece değişik birazcık sadece. Bu normal muz. Yani biraz canavar gibi muz. Onun dışında fark yok. <laughs> O zaman başlıyoruz hemen. Ve Banana Split Escape Infection diyor. Escape seçelim bence biz. Ya arkadaşlar muz olma şansımız şu an yüzde dörtmüş. Yani muz olamayız bence şu anda. Banana Eats yazdı. Bir iki el atıp çıkarız mı? Yani bence şu anda saklan diyor. Hemen bulmacaları çözelim. Ben şuradan bir çıkayım da. Ha, ne çıkıyor? bir bir bir. Nasıl? Ay banana is here dedi. Ben bir saklanam da şuraya. Şu anda arkam beyaz arkadaşlar. Beyaz olursa bayağı bir uzak demek. Kırmızılaşmaya başlarsa galiba veya mavileşmeye başlarsa e, arkamızdaki şeyle şeyi değiştirebiliyoruz parayla. Bazen rengi değişiyor. Yani böyle kızarırsa veya böyle rengi bayağı bir koyulaşırsa arkanızdaki renk, o zaman banana size yakın oluyor. Veya et, ekranınız böyle titriyorsa. Şu an banana bayağı uzak bana. O, o zaman birazcık yapalım. altı bin altı yüz yetmiş beş diye bir kod var. O, o nerenin kodu acaba? Şuradaki keki aldım. Banana bize yakın mı acaba? Şu an banana bayağı uzak. Aha. Burada bir yerde şu an bayağı yakın. Pustum pustum, ekran kırmızılaştı arkadaşlar ben. Hı. Beyaz mı oldu? Ya biraz mavileşti sanki. Evet. Ve beyazlaştı. Hemen çıkalım. Ay. Birini yedi. Birini yedi ama kimi yedi acaba? Oğlum şu keki koyma yeri nerede acaba? Kek. Keki koyacağım da. Birazcık pusayım. <laughs> Kapıda bekliyor biri. Birisini yedi. O yüzden on beş saniye eklendi galiba. Şu an üç puzzle yapılmış arkadaşlar. iki puzzle'ımız kaldı. Dur, şu an beyaz mı? Beyaz arkadaşlar. Biraz mavileşti sanki. Biraz mavileşti. Tamam beyaz. Buraya gidince mavi oluyor, geldi. Tamam geldi geldi geldi. Beyaz mı oldu? Beyaz biraz biraz rengi değişti gibi. Beyaz. Geliyor mu? Geliyor mu? Ha geliyor geliyor galiba. Renk değişmedi ama. Dur bakalım bir. Gidelim. Ay. Şuraya pusuyormuş gibi pusayım da. Gidiyormuş gibi yaptım, son anda pustum. Oy. Baya yakın, baya yakın arkadaşlar. Ba- çok mavi. Çok mavi, çok mavi, çok mavi şu anda. Escape. Hayır lan, beni yedi ya. Beni son anda yedi var ya. Pusuyormuş bak, görmedim arkadaşlar. Pustuğunu görmedim. Pusuyormuş orada. Kapıda bekliyor şu an. Ama diğer kapıdan kaçtılar şu anda. Ve game over dedi. You are not on coins for playing diyor. Ve banana kızmış. Nasıl yenildik bilmiyorum. <laughs> Ve banana şansım şu an yüzde altı arkadaşlar. Yani küçük bir şansla bile olsa banana olabiliriz belki şimdi. İnşallah oluruz ama. Hadi bakalım. Arkamdakini arkadaşlar event'i aldıydım. Almıştım. Aldıydım diyorum. <laughs> Almıştım. Ee, bir tane oyuna event gibi bir şey gelmişti arkadaşlar. Oradan almıştım bir. Zor görevdi galiba. Bilmiyorum da biraz zordu yani. Bakalım. Hmm, escape seçin ha. Bakalım kim banana oluyor. Get ready. Aa, ben olmadım banana şu anda. Banana ben olamadım. Hemen şuradaki keki alalım arkadaşlar. Şurada bir tane kek mi var? Yok, kek değilmiş o. Hemen şunu yapacağım, kaçacağım arkadaşlar. Ama banana yakın mı acaba? Şu an uzak uzak uzak, hemen yapalım. Kaç. Ha kek. Kek buldum. Şöyle saklana saklana şu köşeden yapalım arkadaşlar, bakın. Şu köşeden yapalım.
Şöyle düzgünü yapalım. İnşallah gelmez. Hemen kenardan yapalım. Ha. Şöyle. Ay. Şöyle. Arkadaşlar. Yaptık. Neredeyse yapıyoruz. Hadi la. Ha. Has left dedi. Aa, yendik. Banana çıktı oyundan arkadaşlar. Kız çıktı. O zaman bir el daha girelim arkadaşlar. Bir el daha girelim. İnşallah bu sefer banana oluruz. Banana şansım yüzde sekize çıktı şimdi. Bakalım banana olabilecek miyiz? Banana olursak güzel olur yani. Şu an arkadaşlar yirmi sekiz level'lık bir tane birisi var. on bir var, yirmi var. Öyle. O zaman Sinister Supermarket diyelim. Bu sefer de yine Escape olacak zaten. Yine Escape olsun. Ve başlıyorum. Get ready dedi. Banana evet. Ve olamadık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Banana yine çıktı. Kimse banana olmak istemiyor arkadaşlar. Yine oynayacağız. <laughs> Banana oyundan çıktı veya atıyor galiba birilerini. Oyundan gidiyor ama. Neyse bir daha oynayalım. <laughs> Böyle olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Oyundan çıkıyorlar, ne yapalım yani. Banana olmak istemiyorlar galiba. Yani ben, bana göre banana olmak daha iyi. Yani e, normal kaçıcı ka- kaçan olmak iyi de yani. Ne bileyim ben ikisini de seviyorum. Aynı neredeyse yani. Bir banana olmayı bir gıdım fazla seviyorum galiba. Öyle arkadaşlar. Escape'i tekrardan seçtim. Biri Infect'ını seçti ama hı, geri Escape'e döndü. Get ready dedi. Banana evet. Bu, bu sefer yine kaçanız arkadaşlar. Hemen kaçalım o zaman. Bir tane adam niye orada doğmuş? Neyse hemen arkadaş. Okey. Dur şu keki alayım. Kaç. Hemen yap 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 yap.
Şuraya pusayım arkadaşlar ben. Şu köşeden yapacağım da geldi galiba. Biraz beyazmış şu anda. Biraz mavi gibi. Çok mavi. Çok mavi dibimde arkadaşlar. Beyazlaştı gibi. Bayağı beyazlaştı. Beyazlaştı, beyazlaştı. Tamam. Şöyle yapalım. Tak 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 tak. Ana ana görmeden. Şöyle kenardan kenardan arkadaşlar. Ay. Bozduk. Evet. Evet arkadaşlar doğru. Şöyle kenardan basamıyoruz. Heh. Kenardan bastım. Yaklaştı yaklaştı. Biraz bekleyelim. Neyse yapalım çıkıp. Arkadaşlar. Şöyle. Allah birader. Son e, iki dakika kalmış kapıların açılmasına galiba arkadaşlar. iki dakika kaldı arkadaşlar şu anda kapının açılmasına. Hatta bir buçuk dakika kaldı diyelim arkadaşlar. O kadar falan kaldı. Ve bayağı uzak diyecektim de ben ekranda, aha geldi galiba. Şu an beyaz. Ben şuraya biraz pusayım da arkadaşlar. Kapının açılmasını bekleyeceğim sadece. Aha geldi. Geldi arkadaşlar. Geldi geldi, dibimde şu an var. Galiba dibimde arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Pusu, pustayım şu anda. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Kapının açılmasına elli saniye. Oy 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 be. Çok mavileşti. Bayağı mavileşti. Beyaz. Kapıya gidelim de kapı nerede? Kapı kapı kapı.
Lan beni yedi, kaç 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 kaç. Lan beni bir daha yedi. Beni yedi arkadaşlar yine ya. Pusuyorum pusuyorum beni buluyor ya. Böyle bir şey olamaz. Evet, Emir Talha altmış was eatın dedi. Dur izleyelim bakalım kaçabilecekler mi? İzliyorum. Biri saklandı. Kaç kaç hemen kaç. Muz seni görüyor. Kaç kişi kalmış? Bir, iki kişi kalmış. Evet. Değil mi? Ha, bekliyor birisi kapıda. Kaçtı. Aynen kaçtı. Diğer, diğer kişi şu an e, e, diğer kişi de öldü. Evet. Eco sıfır was eaten dedi arkadaşlar. O zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu bölümün, bu oyun yani ikinci bölüm gelebilir. Ee, sizleri çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.